Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Azra. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağım. İlk önce ben bir olayı anlatayım sizin için. Zaten büyük ihtimalle bu olayı biliyorsunuzdur ama ben yine de anlatmak istiyorum bilmeyenler için. Bir tane dönerci canlı yayındayken Atatürk'e hakaretler ediyor.
Van'ı kaybetmedi işte o layık denen, denen o köpekler kaybetti o toprağı, tamam mı? O layıklığı getiren köpekler var ya, bunlar kaybetti.
Ondan sonra bu bayağı bir yayılıyor. Yayıldıktan sonra tutuklanıyor. Tutuklandıktan sonra serbest bırakılıyor ve sebebi ise verem olmasıymış. Ondan sonra yeni bir videoları yayınlanıyor ve döner yaptığı anın müşterilerin önündeki dönerlerin üzerine yağ dökmesi gibi şeyler yaptığıyla alakalı videolar yayınlanıyor. Yani cidden veremse tamam çıktı ama en azından işine el konulması lazım diye düşünüyorum. Yoksa insanların sağlığı bayağı bir tehlikede. Çünkü verem kötü bir hastalık ve çabucak yayılabilen bir hastalık. Bence bu kişiyle alakalı iki bir seçenek var. O dönerciye bir şey olmasın diye verem hastası olduğu için serbest bıraktık demiş olabilirler. Ya da cidden verem hastası ama herhalde yani verem hastalığının ne olduğunu bilmiyorlar diye düşünüyorum. İşinde çalışmaması lazım şu an. Ve başka bir konuya geçeceğim ama ha mesela Atatürk'ü sevmiyorsun. Tamam, sevmeyen olabilir. İlla ki seveceksin diye bir kaide yok benim için. Benim tanıdığım bir sürü sevmeyen arkadaşlarım da var. Hatta en çok sevdiğim kişilerden birisi Atatürk'ten nefret ediyor. Şöyle diyor, kendi düşüncesini belirtiyor. Atatürk bence şunu şunu yaptığı için kötü. Kendi düşünceni belirtiyor. Ama mesela yani bunlar direktman laiklik getirdi. Bir gecede cahil kaldık. Sürekli bunları diyorlar ve tek yaptıkları şey hakaret etmek. İşte bunlar haksız olan taraf. Çünkü aslında senin için büyük bir şey yapmış. Ona en azından saygı duyabilirsin. Normal bir şekilde sevmeyen kişi en azından bir saygı duyuyor o kişiye. Çünkü bu kişi eğer hiç olmasaydı, böyle bir şeyler yapmasaydı ben burada rahatça yaşayamazdım diye düşünür. Ama yaptığı şeyleri sevmediği için de pek sevmez ama saygı duyar. Böyle kişiler cidden adam gibi adamdır. Sevmediği için linçlemiyor, hakaret etmiyor. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.